Merhabalar. Bu videoda Bitcoin hakkında kısa bir yorum yapacağım arkadaşlar. Teknik kısmından değineceğim. Ayrıca de şu anda herkes bir gergin, herkes böyle bir sinirleri had safhada. Onları sakinleştirecek birkaç tane cümle söyleyeceğim. Birkaç motive edici kelimeler kullanacağım. Elimden gelen bu şu anda. Yani elimde olsa hesabınıza girerim tek tek. Hepinizin hesaplarına girerim. Kendim al sat yapıp zararlarınızı çıkartırım. Artık o raddeye geldi. Yani ben size ufak ufak böyle sinyaller vererek olaylardan bahsediyorum. Olacaklardan bahsediyorum. Ama maalesef ki arkadaşlar kötü senaryoyu kimse istemiyor. Yani kötü senaryonun olmasını kimse istemiyor. Bakın teknik kısımda da anlattık. Dedik ki bir yükselen trend var, bir düşen trend var. Piyasanın tersine işlem açmak yok. Eğer ki Bitcoin yükseliyorsa sen de yükselişe doğru alım yapacaksın ve yükselmesini bekleyeceksin. Düşüyorsa kardeşim alım yapmayacaksın, seyredeceksin. Marketin sakinleşmesini seyredeceksin. Okey mi? Bu konuda hemfikir miyiz arkadaşlar? Bunu zaten biliyorsunuzdur. Şimdi bakın. Bakın teknik kısma değinmeden önce tekrardan şu Telegram'a yazmış olduğum 2 adet mesajı göstereceğim. Ve YouTube kanalındaki videoyu göstereceğim. Yani onu zaten göstermeye gerek yok, biliyorsunuz. Cumartesi günü çektik. Bakın ilk mesajım şuydu değil mi? Dün de bahsettim. İlk mesaj buydu. 20 Mart'ta. Diyorum ki 20 Mart'ta. Arkadaşlar Bitcoin gece 3'te yine diyorum 59.000 üzeri kapanış yapmazsa komple bütün işlemlerimi kapatacağım. 60.000 dolar olmadan işlem açmıyorum. Yatırım tavsiyesi içermez. Vadelilerdeki pozisyonları kapatacağım dedim. Ne demektir bu? Biliyorsunuz ben vadeli işlem alsat yapıyorum. Yani yükseliş açıyorum, düşüş açıyorum vesaire. 100 dolarlık bir bakiye atıyorum oraya. Tamam mı? 50x sistemden kaldıraç alıyorum. 5-5 bin dolarlık işlem açıyorum. %10 yükselse ben zaten 500 dolar alıyorum. Böyle düşün, tamam mı? Ben kaldıraçlı alım satım yaptığım için bu tarz durumlarda böyle sert hareketlerde, belirsizliklerde, tekniğin çalışmadığı yerlerde vadeliden uzak dururum. Ama spottaki hesaplarımı satmam dedim. Bak spot hesapta şu hani kanalda altcoin sepeti yaptık ya. Altcoin sepetleri yaptık. Aldığım bölgeleri tek tek gösterdim aylarca. Dedim ki bakın şu sepeti yapıyorum, ben de alıyorum bunları. Bu sepeti yapıyorum, ben de alıyorum bunları. Ağustos'a kadar bekliyorum dedim. Bakın ben size hiçbir şekilde bunları alın, bunları satın gibi cümleler kurmadım. Kurmam da bu zamana kadar da kurmayacağım arkadaşlar. Ben aldığımı sattığımı gösteririm. Ben almışım. Aldığımı göstermişim. Sattığımı gösterdim mi? Göstermedim. Ne zaman satacağım dedim. Ağustos ayında satacağım dedim. Neden Ağustos hocam? Bu kadar değiniyorsanız diyorsanız da dedik ya dominans seviyesi yüksek. Dominansın 50'lere düşmesini bekliyorum dedim. O zamana kadar satmayacağım dedim altcoin'lerimi. Tekrardan söylüyorum. Yani ben 0,05'ten almışım diyelim ki bir şeyi. 0,5 centten almışım. Tamam mı? 1 dolara çıkmış. Sonrasında 1,5 dolar olmuş. Ben hala satmamışım. Çünkü satmayacağımdan bahsettim.
1,5'tan 1 dolara düşmüş adam diyor ki hocam burada düşüyor, ben satıp çıkıyorum. Sat çık, ben karışamam, ben bir şey diyemem ama ben kendim şahsen satmıyorum. Yani bunu tekrardan değiniyorum arkadaşlar. Ben telaş yapmıyorum. Telaş yapılacak bir durum yok. Yani ben satmaya başlarsam zaten patır patır satarım hepsini. Tekrardan almayla uğraşmam. Yani ben bir ton altcoin almışım. Bir sürü aldım yani. Gösterdim kanalda. Ben bunları satmaya kalksam şimdi bin bir çeşit coin var. Bir daha bunları geri alttan alacağım. Bunlarla mı uğraşacağım? Hayır, gerek yok. Çünkü kötü bir senaryo yok şu anda. %20, %30 bu tarz çekilmeler oluyor. Yani ben şunu da anlamıyorum zaten. Böyle her şey %90, %100, %150 yükselirken hiç kimse sesini çıkarmıyor. Kimse demiyor ki ya bu ne saçmalık ya, %50 işte %200 yükseliş mi olur? %300 yükseliş mi olur? Hiç kimse bir şey söylemiyor. Bu çok normal. Çünkü kripto para borsası böyle. Her zaman %200 insanlara %300 artış yaparak para kazandıracak. Siz böyle zannediyorsunuz. Ama ters bir durum olduğu zaman %30, %35 çekilme olduğu zaman Allah kahretsin ya bu nasıl piyasa ya, bir gecede kazandığımın hepsi gitti. %30 düştü, %40 düştü. Bırak düşsün abi. Niye yani diğer tarafta %200 yükselirken harika da düşünce mi kötü oluyor? Siz istiyorsunuz ki hep böyle yükselsin, her zaman kazanalım. Öyle bir şey yok yani. Sizin şöyle demeniz lazım. Bakın kızmıyorum ben size. Keşke böyle olsa da dümdüz böyle yukarı çıksa herkes kazansa. Ama senin şöyle demen lazım. Bak mantıken şöyle demen lazım. Ya abi her şey böyle %100, %200 yükseliyor. Bak bu normal bir şey değil. Böyle herkesin kazanması iyi bir şey değil. Ben bir an önce ufak ufak alımlar yapıp nakite geçeyim. Yani biraz paramı da nakite çekeyim. Kazandığımdan da biraz kenara koyayım. Hani bunu demen lazım. Bunu yapmıyorsan, tamam mı? Yapmıyorsan ve düşüşte de telaş yapmaman lazım. Anladın mı? Çünkü bunu sen kendin seçiyorsun. Kar ettiğin zaman karı almıyorsun, tamam mı? Satıp almıyorsun karı. Alma, ben de almıyorum. Ben bekliyorum şu anda. Bekliyorum. Bak şöyle ilerle. Ya tamam, belli bir kar oranı yakaladığında satarsın. Oradan biraz nakite geçersin. Kendi ana paranı kurtarırsın. Kar üzerinden al sat yaparsın. Ya da arkadaşım alırsın. Kendine bir zaman belirlersin. O zaman gelene kadar satmazsın. Ben şu anda onu yapıyorum. Kendime bir zaman belirledim. O bölge gelene kadar istiyorsa tekrardan 30 kuruş, yani 2 dolardan 2 dolara çıksın. Tekrardan 0,5 sente düşsün. Satmayacağım. Ben o zamana kadar bekliyorum arkadaşım. Güveniyorum da kendime. O zaman satacağım. Teker teker satacağım hepsini. Tekrardan değiniyorum. Eğer ki sen bu şekilde politika istemiyorsan, hocam ben böyle yapmak istemiyorum diyorsan, ben alsat yaparak ilerleyeceğim diyorsan, o zaman %100, %200 yükseldiği zaman nakite geçeceksin ki böyle %30, %40'larda telaş yapmayasın. Tekrardan değiniyorum. Bak bu cümleyi yazdım. Sonrasında bak ilerleyen günler geçiyor. Bitcoin burada kötü durumda olduğunu söylüyorum size 20 Mart'ta. Aradan 2 gün geçiyor. Bakın 22 Mart'ta tekrardan ne yazıyorum? Diyorum ki arkadaşlar gece 3 kapanışını 54-55 bin dolar üzerinde yapması gerekiyor dedim. Günlük grafik için bu önemli. Canlı yayında da bahsettim. Bura dedim ilk önemli desteğimiz 54 bin. Buraya çarptı ve tepki aldı. Eğer ki altına kapatırsa 50 bine düşer dedim. Bak burada da yazmışım yani. Ama en sonunda ne demişim?
58 binden 42 bin dolara düşen BTC tekrardan 62 bin dolara çıktı. Sabırsız olanlar sabırlı olanlara para kazandırıyor dedim. Biz buradayız, biz bekliyoruz dedim. Yani hani olacağını da yazmışım. Sen hala neyin telaşını yapıp neden kızıyorsun bana? Çünkü kötü senaryo istemiyorsun arkadaşım. Ben bunu söyleyeyim. Bunu kimse istemez. Her zaman yükseliş isterler. Her zaman kazanmak isterler. Yani bu yüzden de telaş yapıyorsunuz. Tamam haklısınız. Telaş da yapılabilir. Yani para kaybediyorsun da. Arkadaşım bak bu şeker fabrikası değil. Adam şöyle bakıyor olaya. Daha önceden hep böyle iddia oynamış. Tamam mı? Daha önceden iddia oynamış. Gitmiş borsada böyle batan şeylere parasını yatırmış. Gitmiş rulet oynamış. Kumar oynamış. Gelmiş burada yatırım yapmaya çalışıyor arkadaşlar maalesef. Hani bu şey değil. Bak şu an bu kripto para şöyle düşünmeyin. Sanki bir şeker fabrikası var. Biz şeker fabrikasına para yatırdık. Fabrika çöküyor. Hocam satıp çıkalım. Batıyor diyor fabrika. Hadi satalım. Öyle bir şey yok lan. Milyonluk proje var karşında. Milyonluk. Kripto para borsası milyonluk proje. Milyar dolarlık proje. Daha adam dün haber yaptı ya. Elon Musk dün haber yaptı. Dedi ki adam dünyanın en zengin adamlarından birisi. Koskoca uzay şirketi var. Koskoca elektrikli araba şirketi var. Tesla'dır, SpaceX'tir. Böyle bir adamdan mükemmel bir haber geliyor. Adam diyor ki Bitcoin'lerinizi getirin, ben size bunun karşına Tesla arabamı vereceğim. Bak milyonluk araba yapmış adam orada. Milyarlık arabalar yapmış. Projeler yapmış. Bitcoin getir vereyim ben sana bunu diyor. Bu ne kadar mükemmel bir şey. Yani adam ne diyor biliyor musun? Ver ver diyor. Bak bir de şöyle bir şey söylüyor. Verdiğiniz Bitcoin'leri cüzdanımıza alacağız diyor. Cüzdanı alacağız. Biz bunu diyor dolara veya TL'ye çevirmeyeceğiz. Bitcoin olarak kalacak. Ben bunları biriktireceğim diyor. Böyle bir adam biriktireceğini söylüyor. Sen neyin telaşını yapıyorsun? Yani ne olmuş? Buradan buraya düşmüş. Hocam düştü hocam. Düşsün, burada da düşmedi mi? Aynı senaryo gelmiyor mu? Al. Açayım sana grafiği. Aynı senaryo bak. Bak al 42 bin dolar tak. 42 binden 28 bin %30 düşüş. Allah kahretsin böyle düşüş mü olur dedi. Adam çıktı gitti. 28 binde 30 binde sattı. Pat peşinden 60 bin dolar geldi. 58 bin dolar gelmiş. Buradan ne yaptı? Hop 42 bin dolar %30 düşüş. Allah kahretsin böyle düşüş mü olur? Adam sattı çıktı buradan 43 binden. Pat geldi 62 bine. Aynı senaryo gene düşüyor. Gene düşecek. Adam burada gene Allah kahretsin deyip satıp çıkacak. Pat tekrardan yukarı gidecek. Yani aynı senaryo devam ediyor arkadaşlar. Ne dedim size? Ayı sezonu gelse bile şu an 2017'de kötü senaryo var ya, 20 bin dolardan Bitcoin 3 bin dolara düşmüş. Herkes bu senaryoyu kafasında kuruyor. Diyor ki hocam tekrardan oralara gelmesin. Bak onun için ne dedim dün canlı yayında? Böyle bir şey olsa bile dedim. Son bir altcoin rallisi gelecek. Bitcoin düşer. Tamam, Bitcoin sert bir düşüş yapar. Son bir altcoin rallisi gelir. Her şey 5x, 10x, 20x, 25x yapar. Ondan sonra biz deriz ki arkadaşlar Bitcoin düşüyorken altcoin'ler sağlam yükseliş yapıyor. Heh, ayı sezonu o zaman geldi deriz. Ki zaten böyle bir senaryoda ayı yok şu anda. Öyle bir şey yok. Ne yapıyor Bitcoin? Ne yapıyor? Bak düşen trende geçti şu anda, fark ettiniz. Şöyle bir sarı çizgi çizmiştik. Dedik ki bu yükselen trend.
Burada yükselen bir trend var. Burada işlem açılır. Al sat al sat al sat yaparsın. Ne zaman bu trend kırılırsa çıkarsın. Bu ne zaman kırıldı? 22 Mart'ta. Gir abi kanala. Bak gir abi kanala 22 Mart'ta ben bunun videosunu çekmedim mi? Demedim mi yani? Ben son dakika diyen bir adam değilim. Son dakika diyecek birisi değilim. Bak abi, Bitcoin ayı piyasası mı geldi? Acil durum videosu 4 gün önce. Burada bu olaydan bahsediyorum. Diyorum ki trend kırıldı. Açın şunu izleyin. Trend kırıldı diyorum arkadaşlar. Geleceği bölge 50 bin dolarlara kadar atma potansiyeli var. Ama bu direkt olarak hocam kırıldı 50 bin dolar olacak değil. Bak böyle ufak ufak dalgalanma yaparak insanları alıştırıyorlar. Hani düşmeyeceğine inandırmaya çalışıyorlar. Ama sert bir şekilde düştü. Neden? Abi o trend kırıldı. Geçti artık. O trend kırıldı. Daha bunun yükseleceği olmaz. Ne zaman yükselecek biliyor musun Bitcoin? Şu trende döndü. Bak düşen trend. Bak bunu takip edeceksin. Şöyle olacak. Şöyle olacak arkadaşım. Bak. Bu trend var artık. Düşen trend. Bak çarpıyor, düşüyor. Çarpıyor, düşüyor. Bak çarpıp düşüyor, çarpıp düşüyor. Dün gene çarptı buraya. Bak dün bu çizgiye çarptı, gene düştü. Şimdi ne olacak? Böyle çarpıp düşe düşe gidecek. Bu şekilde. Ne zaman bu bölge kırılırsa yükselişe geçecek. Nerede gördük biz bunun aynısını? Al abi. Abi burada ne yaptık? Bak burada da düşen trende geçmişti. O zaman da ben bu çizgi böyle bir çizgi çizmiştim. Dedim ki arkadaşlar Bitcoin düşen trende geçti. Bak burada geçiyor düşen trende. Ne yapıyor burada bak. Ne yapıyor? Çarpıyor, düşüyor. Geliyor burada çarpıp düşüyor. Buralarda çarpıp düşüyor. En son şu bölge kırılıyor. Kırıldığı gibi de hop tekrardan 60 bin dolar. Düşen trende geçti. Düşenin kırmasını bekleyeceksin. Bu budur yani. Düşen trend kırılır, işlem açarsın. Tersine işlem açmak yok. Ben burada dip yakaladım. Ben burası dip, burası dip demek yok. Bırak abi bak ben sana söyleyeyim. Ben ne zaman işlem açarım? Şu anda elimde nakit para olsa ne zaman işlem açarım? Söylüyorum. Bitcoin şu çizgiyi kırarsa. Ne zaman kıracak? Gelir böyle. Bak şöyle gelir. Çarpar. 56 bine düşer. Çarpar burada 54 bine düşer mesela diyelim. Gelir burada çarpar 53 binde kırar. Ben burada açarım işlem. Düşen kırıldı derim. Açarım. Böyledir bu yani. Sistem bu. Şimdi arkadaşlar teknik olarak şundan da bahsedeyim. RSI indikatöründen bahsettik daha önce. Bakın şurada nasıl dönmüştü fiyat. Bitcoin ikili dip yapmadan bir kere dönmez. Bunu sana söyleyeyim. Trend dönüşümü deniyorlar buna. Bak trend dönüşümü. Bir ikili tepe yapılır. Bir de ikili dip yapılır. Trend öyle döner. Bakın burada mesela bir düşen trend varmış. Trend dönerken ikili dip yapılmış. Fark ettin mi? Şurada bak. İlk başta Bitcoin ne yapıyor? Bak harekete bak. Harekete bak. 45 bin dolara geliyor. Bak görüyor musun? Nasıl adamları nasıl kandırıyorlar burada bak. 45 bin dolara geliyor Bitcoin. Ondan sonra buradan dönüyor. Hop 51 bin dolar. Adam diyor ki aa döndü galiba buradan. Bak fark ettin mi? Bak fark ettin mi? Burada da düşen trend. Bak çizgi var. Çizgiye çarpıyor son kez.
Bir daha bu yükselen düşen trende çarpıyor. Pat peşinden 42 bin dolar. Hadi kardeşim köyüne. Burada ilk dibi yapıyor. Adam burada 44 binde yakalıyor. Diyor ki oh dip yakaladım diyor. Dibi yakalıyor. Bitcoin 51 bin dolara geliyor. Oh diyor bak ta ben 44'ten aldım 51 bin oldu. Sıkıntı yok. Burada ikinci dibi bir koyuyorlar. İkinci dip 43 bin. Burada adam bir daha patlıyor. Hadi kardeşim sonra yoluna devam ediyor. İkinci dip yapıldı. O sırada RSI indikatörü ne durumdaydı? Bir uyuşmazlık vardı. Hatırlıyorsunuz uyuşmazlık vardı RSI'da. 23'e düşmüş. Burada yoğun bir satış var arkadaşlar. Bak yoğun bir satış var. RSI bize satışı gösterir. 23'e kadar düşmüş RSI. Sonrasında düzeltiyor kendini. İkinci bir dip geliyor. Bak ikinci bir dip. Burada 45 bin dolardayken arkadaşlar 43 bine düşüyor. İkinci dip geliyor. Ama RSI nerede? 35'te. Bu ne demek? Bu ne demek? Daha öncesinde şöyle hesaplarsak arkadaşlar. Daha öncesinde satan kişi çok fazla. Daha fazla kişi satmış. Bitcoin 45 bine gelmiş. O kadar kişi satmasına rağmen. Bu sefer RSI indikatörü diyor ki satan kişi sayısı az ama daha dibe düşmüş fiyat. Bu ne demek biliyor musun? Demek ki burada balinalar satış yapıyor. Balina. Bak balina geldi burada bilerek yüklü satış yaptı. İkinci dibi getirdi. Bak ikinci dibi getirdi. Öyle düşünebilirsin. Yani satan kişi sayısı azken dip daha dışarı düşmüş. Daha aşağı dip düşmüş. Burada bu uyuşmazlık oldu. Döndü trend. Aynısı burada oluyor. Bak. Aynısı burada oluyor. Aynısı burada. Şu anda mesela bir dip yapıldı. 53 bin dolar. RSI 30'a geldi. Arkadaşlar şimdi ikinci dip geliyor tekrardan. İkinci bir dip. Bak RSI gene atıyor aşağı kendini. Burada ne olur biliyor musun? Benim şahsi fikrim şudur. Şöyle olabilir. Bakın. Şöyle bir hareketlenme olabilir. Bitcoin gelir arkadaşım, tamam mı? Böyle bir dip yapar. RSI 30'un altına düşer. Sonrasında buradan bir döner bak. Buradan bir tepki alır. Döner Bitcoin. Gelir böyle. Şu bantlara çarpar. 54.000 bantlarına çarpar. İkinci bir dip getirir bu sefer. İkinci bir dip gelir. Bu sefer asıl trend aşağı bölge var. Şu 49 şu bölge arkadaşlar. Bak şuradan çekersek. Bir saniye hemen trendimizi çekelim. İlk trend burası 49.400 dolar. Sonrası neresi? Diğer destek şurası 46.700. Buralara kadar inme potansiyeli var mı derseniz var arkadaşlar. İner mi iner bilemezsin. Bak gelebilir buralara kadar. Ama direkt olarak gelmez. Bak hani direkt olarak düşürmüyorlar ki adamları alıştırmaya çalışıyorlar insanları. Ne olur burada? Bak şu bölge 49.500 bölgesi. Bizim artık diğer direnç bölgemiz. Son bu bölge kaldı. Bu bölgenin üzerinde, tamam, bu bölgenin altında mum kapatmadığı sürece sorun yok diyebiliriz. Tamam mı? Burada ne yapar Bitcoin? İlk dibini yaptı. Şu an bir dip yaptı. Artık burada dip arkadaşlar. Yani bu dipten sonra bir dönüş yapar.
İnsanlar böyle bir heyecanlanır. Yeni dip geldi diye. Sonra peşinden heyecanlanır yükseliyor diye. İkinci dibi yapar. RSI yeni bir dip, yeni bir çakılma olur. Ama şöyle olur RSI'da. Bak tıpkı buradaki gibi olur. Şöyle RSI bu sefer yukarılarda olur. Ama dip daha aşağıda olur. RSI'de uyuşmazlık olur. Oradan döner. Genelde böyle dönüyor. Trendler dönerken böyle dönüyor. Şimdi 51.500 kırılmış mı? Ona bakalım. Dün canlı yayında gösterdiğimiz direnç bölgesi. Bak şura. 51.500. Bunun altına inmiş mi? İndi. Ama mum kapatmadı. Önemli olan mum kapanışı yapması. 4 saat kapanış yapması. Şu bölgenin üstüne kapatırsa kendini, yani şunun üstüne geri çıkarsa deriz ki tamam, bu destek hala duruyor. Alt destek henüz hedef değil diye söyleyebiliriz. Yorumum bu şekilde arkadaşlar. Yorum bu şekilde, yani şu yeşil çizgiyi takip edeceğiz. Trend kırılmadan yeni işlem açmayacağız. Ben de açmıyorum. Ama dediğim gibi spot'taki altcoin sepetim hala duruyor. Onlara dokunmadım. Bırak ne kadar zarar ediyorsa etsin. Çok umurumda değil benim. Yani çünkü belli bir hedef koydum kendime. Yatırım budur arkadaşlar. Yatırım budur. Alırsın, beklersin. Sorun yok. Sorun yok. Bu şekilde tabii size kalmış. Yatırım tavsiyesi içermiyor. Ben yaptığım bu benim. Ben hala Ağustos'a kadar bekliyorum. Şimdi BNB ne oldu hocam? BNB'den bahsettiniz. Hocam işte trend var dediniz. Şöyle kırılacak, böyle kırılacak dedik. Evet. Burada biraz şöyle bir durum oldu. Bakın bir üçgen var. Doğru mu? Bir üçgen var. 3'tür fake atıyorlar. Bak üçgen sürekli olarak yukarı kırılmış gibi gösteriyor, düşüyor. Yukarı kırılım varmış gibi gösteriyor, düşüyor. Bugün dün gene yaptılar. 270'e doğru bir kırılım varmış gibi gösterdiler. İkinci kez aşağı attı. Bakın ben ne dedik? Bunda şöyle bir olaydan bahsettik ya. Dünkü videoda da. Şunun üzerinde, şu düşen trendin üzerinde 4 saat kapatmadan işleme girmeyin. Hani şu kapanış olmadan, yani şu çizgi üzerinde kapanış olmadan şöyle mum kapanışı işlem açmayın dedik. Fake olma olasılığı var. Ama ben BNB var mı elimde? Var. Yüklü miktarda BNB'de tutuyorum arkadaşlar. Satmadım. Satmayacağım da. BNB'yi de satmayacağım. Hala hedef aynı. Hala bekliyorum Ağustos'a kadar. Şimdi üçgen kırıldı mı? Üçgen arkadaşlar aşağı yönlü kırıldı dememiz için, bakın aşağı yönlü kırıldı dememiz için şu çizginin altına mum kapatması lazım. Bak aynı fake'i burada da atıyorlar. Bak burada da fake attılar. Böyle üzerine çıktı. 320'ye kadar çıktı ama geri indi. Şu an bu da onu yapıyor. Aşağı yönlü kırmış gibi gösteriyor kendini. Tamam mı? Aşağı yönlü kırmış gibi gösteriyor. Ne yapacak? Geri bunun içine girmesi lazım. Kırılım olursa aşağı yönlü atar tabii ki. Yani formasyon tamamlanması için aşağı yönlü atar. Sanmıyorum yani o kadar bir sert hareket yapacağını düşünmüyorum. Son geleceği radde buraydı artık. Buradan dönmesi lazım. Şu anda formasyonun olduğunu traderlar da görüyor. Ne olur? Kırılırsa da ben arkadaşlar bir kırılım olursa short işlem açılır mı derseniz açmayın, boş verin, bırakın. Şu an marketi seyredin. Marketi izleyin. Market bir kendini düzeltsin. Düşüşlerde çok bu short işlem işine girmeyin.
Dediğim gibi bu çizginin içine geri girer. Yani 7'ye kadar vakti var. Daha bunun 3 saati daha var arkadaşlar. O zamana kadar iç bölgeye girer. Şöyle bir hareketlenme yapar. Bakın şöyle alalım bunu da. Şu şekilde geri çekilir. Böyle böyle bir hareketlenme yapar. Kendini düzeltir yani diye düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrim. Yatırım tavsiyesi içermez. Yorumum bu şekilde. Yani altcoin'ler için de arkadaşlar Bitcoin'in hareketlenmesi önemli dedik. Bitcoin'i bekleyeceğiz dedik. Bekleyeceğiz. Bitcoin'in kendini düzeltmesini bekleyeceğiz. Sorun yok. Hala bir sorun yok. Ben bir sorun görmüyorum yani. Hani nasıl görmüyorum? Tamam, düşüş var yani. Zaten bunu belirttik. Sürekli belirttik. Kaç gündür belirttim. Düşüş geliyor, düşüş geliyor diye belirttim. Ama olay ne? Olay ne? <clears throat> Yani ben altcoin'lerimi satmadım. Yani altcoin'lerimi satacak kadar bir telaş yok. Ne dedik? Son kez buna gene vurgulayalım. Bitcoin sert hareket yapar. Sert bir düşüş yapar. Hızlıca bir düşüş. Böyle kimse göremez düştüğünde yani. Sert bir patlatırlar. Sonrasında altcoin'lerde sağlam yükselişler gelir. 30x'ler, 40x'ler havada uçuşur. O zaman deriz ki tamam, ayı sezonu geldi. Tamamen senaryo bu. 2017'de olan budur arkadaşlar. Harikasınız. Moral bozmak yok. Her şey para değil. Boş verin. Takılmayın. Bekleyin. Bekleyen her zaman kazanır. Bunu tekrardan söylüyorum. Harikasınız. Harika kalmaya da devam edin. Çirkinleşmek yok. Görüşmek üzere.